Kaynak Yayın Grubu sunar. Günaha bulanmış hayatlar, kaybolmuş benlikler, çorak gönüller, onunla yeniden hayat buldu. Karanlığın ortasında doğan güneş, çöle inen nur, bir rahmet peygamberi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Eser Reşit Haylamaz. Yöneten Yaşar Özdemir. Kurgu Soner Can. Müzikler Brian Keane ve Ömer Faruk Tekbilek. Gönül tahtımızın eşsiz sultanı Efendimiz. Bütün bunları bırakıp da yeniden çile ve mihnet yurduna hicret, ancak onun gibi bir nebinin yapabileceği bir şeydi. Görmüş, gördüklerini ümmetine de göstermek için geliyor, duymuş, duyduklarını ruhlarımıza duyurmak için aramıza geri dönüyordu. Rüyet ufkuna kadar bütün maverayı görmüş, gözleri kamaştıran o güzellik armonilerini arkadan gelenlerle paylaşıp kapıyı da müstahit ruhlar için aralık bırakma adına ümmetinin arasına dönüyordu. İşin özü kendisi gibi gitmiş, kendisi gibi görüp duymuş ve yine kendisi gibi de geri dönüyordu. Gidişi herkese açık bir ders olduğu gibi gelişi de ayrı bir mesaj içeriyordu. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gecenin bir anında çıktığı bu kadar uzun yolculuğu tamamlamış, yaşadığı bunca hadiseyi çok kısa bir ana sığıştırarak yine geri gelmişti.
Tabii olarak konuyu ilk anlattığı kişiler de en yakınlarıydı. Sabah namazını kılınca ev halkına dönmüş ve gecenin bir anına sığan bunca hadiseyi anlatmaya başlamıştı. Meseleyi duyunca Ümmü Hani validemiz büyük bir tedirginlik geçirecek ve bunları kimseye anlatmamasını talep edecekti. Hatta kalkıp giden Efendimizin ridasından tutup çekecek ve onu engellemeye çalışacaktı. Zira zaten fırsat kollayan can düşmanlarının bu konuyu malzeme yapıp Allah Resulüne acımasızca saldıracaklarından endişe ediyor ve
Ey Allah'ın nebisi! Sakın bunları insanlara anlatma. Çünkü onlar seni yalanlar ve sana eziyet ederler.
diyordu. Efendimiz ise Allah'a yemin olsun ki mutlaka bunu da anlatacağım diyor ve Allah'ın açıktan bir ikramını insanlardan gizlememek gerektiğini ortaya koyuyordu. Onun her şeye rağmen konuyu insanlara anlatmak üzere evden çıktığını gören Ümmü Hani hizmetçisini çağırarak
Git ve Resulullah'ın peşine takıl. Ta ki konuyu insanlara anlattıklarında insanların nasıl bir tepki verdiklerini bana haber ver.
diye tembihte bulunacak ve bu hadisenin Mekke'de nasıl bir yankı meydana getireceğini merak edecekti. Derken efendiler efendisi çıktı ve Kabe'ye gelerek orada karşılaştığı insanlara İsra ve Miraç hadisesini anlatmaya başladı. Duyan herkeste büyük bir şaşkınlık meydana geliyordu. Nasıl olabilirdi? Bir insan hem de gecenin sadece bir anında Mekke'den yola çıkar, önce Mescid-i Aksa'ya gelir ve buradan da semalar ötesi sırlı bir yolculuk yaparak yine Mekke'ye nasıl geri dönebilirdi? Bir de buna mücerret bir yolculuğun dışında her bir durağında karşılaşılan hadiseler eklenince konu onlar açısından içinden çıkılmaz bir hale bürünüyordu. Bir beşer olarak hiçbir insanın üstesinden gelemeyeceği bir meziyetti bütün bunlar. Halbuki Allah her şeye kadirdi ve risaletle görevlendirdiği en sevgili kuluna böyle bir yolculuk yaşatarak hem bu kudretini insanlara da gösteriyor, hem de iç içe geçmiş alemlerin arasında aslında çok ince bir perdenin olduğunu ortaya koyuyordu.
O istedikten sonra olmayacak hiçbir mesele yoktu. Ve Allah Celle Celaluhu alemlere rahmet olarak gönderdiği son nebisini bütün olumsuzluklara rağmen muzaffer kılmak istiyordu. Böylelikle hem nebisine önceki hiçbir peygambere nasip olmayan nice turfanda ve doyumsuz haz yaşatmış, hem de ümmeti için onun hak katındaki konumunu anlatmış oluyordu.
Peki bunun alameti ne ey Muhammed? Bugüne kadar biz böyle bir şeyle hiç karşılaşmadık.
Diyorlardı. Gerçi bu bir ikram-ı ilahiydi ve meseleyi bütünüyle kavrayabilmek için güçlü bir iman lazımdı. Allah'a olan itimat ve güven tam olmadan bu anlaşılamazdı. Ancak gördüğünün dışında bir başka meseleye şüphe ve kuşkuyla bakan kimselerin anlayacakları dilden de konuşmak gerekiyordu. Bunun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, bunun alameti falan kabilenin filan vadideki kervanıdır buyurdu. Arkasından da şu ayrıntıyı anlattı onlara. Beni görünce kervandaki devenin birisi ürktü ve kervanı terk ederek kaçmaya başladı. Ben de gittiği yeri onlara göstererek develerini bulma konusunda yardımcı oldum. Yönüm Şam cihetineydi ve sonra döndüm. Dacinan tarafına yöneldim. Burada filanlara ait başka bir kervana rastladım. Mola vermiş uyuyorlardı. Hatta üzerini bir bezle örttükleri kırbalarından su içtim ve yeniden üstünü kapatarak olduğu yere koydum. Bunun ispatı da o kervan. Şu anda Ten'im'deki Beyda denilen yerden Mekke'ye girmek üzere. En önde de boz bir deve var. Devenin üzerinde ise birisi siyah, diğeri de alaca iki çuval var. Gerçekten de bunlar şaşılacak şeylerdi. Bu kadar detay, göz alıcı ve bakış bulandırıcı bu kadar sırlarla dolu bir yolculukta nasıl fark edilir ve unutulmadan gelinip muhataplarına anlatılabilirdi? Acaba gerçekten bütün bunlar doğru muydu? Yok yok, bu kadar da olamazdı. Bu sefer Muhammedül Emin'in anlattıkları kesinlikle doğru çıkmayacak ve mahcup olacaktı. Kendileri ise büyük bir fırsat yakalamış ve Muhammed'in anlattıklarına bir daha muhatap olmamak üzere bu defteri kapatacaklardı.
Heyecanla tarifi verilen yere yönelip beklemeye durdular. Acaba Beyda tepesinden ilk gelen devenin rengi ne olacaktı ve üzerindeki yük de gerçekten Muhammedül Emin'in anlattığı gibi miydi? Çok geçmeden Tenim'deki bu tepenin üzerinde yavaş yavaş bir kervan beliriverdi. En önde ise gerçekten anlatıldığı gibi boz bir deve vardı. Büyük bir şaşkınlık yaşıyorlardı. Ancak henüz pes etmiş değillerdi. Çünkü bu bir rastlantı olabilirdi. Onun için kervanın yaklaşmasını beklediler. Devenin üzerindeki yükle çuvalların rengini de görmek istiyorlardı. Aman Allah'ım! Gerçekten de en öndeki boz devenin üzerinde iki tane çuval vardı ve bunlardan birisinin rengi siyah, diğerinin rengi ise alacaydı. Mekkeliler büyük bir bozgun yaşıyorlardı. Ancak yine de pes etme niyetinde değillerdi. İkinci bir kervandan daha bahsedilmişti ve Muhammedül Emin'in anlattıklarına inanabilmeleri için bunu da test etmeleri gerekiyordu. Hemen Mekke'ye inip kervanı bularak yabancı bir bineğin hızından ürküp de kaçan devenin halini ve su kırbasının akıbetini sordular.
Gerçekten de doğru. Biz yolda giderken bir aralık devenin birisi ürktü ve kervandan ayrılarak uzaklaşıp gözden kayboldu. Sonra da devemizin olduğu yeri haber veren bu adamın sesini duyduk ve devemizi bulup bağladık. Su kırbasına gelince onu uyumadan önce ağzını kapatıp koymuştuk. Uyandığımızda suyundan içmek istedik. Ancak üzeri açılmadığı halde kırbanın içinde su yoktu. Gerçekten de buna bir anlam veremedik.
Diyorlardı. Kureyş adına tutunulabilecek en küçük bir dal kalmamıştı. Bir ümit deyip üzerine gittikleri kapılar teker teker yüzlerine kapanmış ve kabulle inkar arasında bir tercih yapmak zorunda kalmışlardı. Bu tercihi yapmamak için makul bahaneler bulmaları gerekiyordu. Çünkü zaten kabullenmek istemiyorlardı. Bu kadar açık emareler varken inkar etmek de makul değildi. Onun için aralarından birisi ileri atıldı.
Mescid-i Aksa'ya gittiğini söylüyorsun. Madem onu bize bir anlatıversen. Mescidin kaç kapısı var, ne kadar penceresi var?
Deyiverdi.
Rahat bir nefes almışlardı. Evet ya, madem gittiğini söylüyordu, öyleyse pencere ve kapılarını da anlatmalıydı. Kendilerince haklıydı. Zira maneviyata kapalı kalpleri maddenin ötesindeki bir delile itibar etmiyordu. Ancak Efendiler Efendisi işin mekan boyutunu nazara alan bir seyahat yapmamıştı. Onun için de pencere ve kapılarıyla ilgili istatistiki herhangi bir bilgiye sahip değildi. Her türlü delili gördükleri halde bir türlü inanmayan ve hala yeni yeni deliller talep edip zorluk çıkarma peşinde koşan bu inatçı insanların tavrı karşısında büyük bir sıkıntı yaşamaya başlamış, mahzı küfür kokan tavırlarından da oldukça bunalmıştı. Ancak onun Rabbi Rahim'i vardı ve böyle bir durumda da imdadına koşacak ve Mescid-i Aksa'yı getirip karşısına dikiverecekti. Sanki Kabe'ye dev bir ekran kurulmuş ve Mescid-i Aksa'nın her bir köşesi de bu ekrana yansıtılıvermişti. O kadar ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, müşriklerin sordukları her bir soruya Mescid-i Aksa'ya bakarak cevap veriyor ve böylelikle gelebilecek bütün itiraz noktalarını kapatmış oluyordu. Küfrün kin ve nefretini zirveye çıkaran bir manzaraydı bu. Tam şimdi işini bitirdik dedikleri yerde Efendimiz hiç ihtimal vermedikleri bir hamle yapıyor ve yine müşrikler işin en gerisinde kalıveriyorlardı. Zaten imana niyetleri yoktu. Bütün bunları bir açığını çıkarır da önünü kesebilir miyiz diye yapıyor ve akla gelmedik entrikalarla etrafındaki insanları uzaklaştırmanın planlarını kuruyorlardı. Bu sırada Ebu Cehil'in yolu da Kabe'den geçiyordu. Kalabalığı görünce o da yaklaştı. Kendince bir laf daha sokuşturacak ve Allah'ın Resulü ile alay edecekti. Yaklaştı ve alayvari bir edayla
Bu gece yine ne var? Yeni bir şey mi var?
diye sordu. Efendiler efendisi yüzünü ona doğru çevirdi ve olanca vakarıyla "Evet" dedi önce ve arkasından ilave etti. Allah Celle Celaluhu beni gecenin bir anında Beyt-i Makdis'e götürdü.
Ebu Cehil'in de kafası karışmıştı ve
Sonra da aramıza geri geldin, öyle mi?
diye tepkisini dile getirdi. Zira onlar bu yolculuğu aylar süren yorucu ve meşakkatli seferler sonucu yapabiliyorlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tereddütsüz cevap verdi. Evet, hem de diğer peygamber kardeşlerimle namaz kıldım. Duydukları karşısında önce sevinçten bir çığlık kopardı Ebu Cehil. Onun için bu bulunmaz bir fırsattı. Kendince bu işin sonu gelmişti. Alttan alan bir ses tonuyla Efendimiz'e yöneldi ve
Kavmini toplasam bana anlattıklarını onlara da anlatır mısın?
dedi. Bunda gizlenecek bir durum yoktu ki, zaten anlatıyordu. Zira Allah'ın lütfettiği bir ikramı insanlara anlatmamak olmazdı. Bunun için evet dedi. Bu garantiyi de almıştı ya, Ebu Cehil'in keyfine diyecek yoktu. İnsanları toplamak için avazı çıktığı kadar bağırıyordu.
<laughs> Ey Kaboğulları! Hemen buraya gelin. <laughs>
Artık bunu Mekke'de duymayan kalmamıştı. Nihayet Hazreti Ebubekir'in de yanına geldiler. Kanaatleri kesindi. Artık Ebubekir'in yolu Muhammedül Emin'den ebediyen ayrılacaktı. Çünkü bu onun bitip tükenişi anlamına geliyordu. Kapıyı açar açmaz şöyle diyorlardı.
Ey Atik! Senin arkadaşının bugüne kadar söyleyip durduğu meseleler hem kolay hem de kısmen de olsa olması muhtemel şeylerdi. Ancak gel de bugün olanlara bir kulak ver.
Hazreti Ebubekir yufka yürekli bir adamdı ve müşriklerin efendisine bir kötülük yapmış olabilecekleri endişesiyle
Yazıklar olsun size. Ne oldu arkadaşıma? Başına bir şey mi geldi?
dedi
O şu an Kabe'de insanlara Beytül Makdis'e nasıl gittiğini anlatıyor.
diye cevapladılar istihzalı bakışlarla. Aralarından birisi ileri çıkarak
Gecenin bir anında gitmiş ve yine aynı gece aramıza geri dönmüş.
diye ilave etti. Mesele şimdi anlaşılıyordu. Acı acı yüzlerine baktı Hazreti Ebubekir. Ardından da
Ey cemaat! Bunda ne var ki? Sizler bunun doğru olmadığını mı söylemek istiyorsunuz? Ben bundan öte ne meselelere inanmışım bir kere.
Ona sabah akşam gökler ötesinden haber gelip durduğuna inanıyor ve tasdik ediyorum ben.
Ne hayallerle kapısına gelmişlerdi ve şimdi neyle karşılaşıyorlardı? Şimdi işini bitirdik dedikleri bir hamleleri daha boşa çıkıyordu. Zafer naraları atmaya hazırlanırken yine hezimet yutkunmak düşmüştü paylarına. Ve kinlerini gayızla yutkunduracak son hamle geldi Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'tan.
Şayet bunları o söylüyorsa mutlaka doğrudur.
Atalarından tevarüs ettiği yahut da tesadüfen kendini içinde bulduğu bir gönülden çıkmayacak cümlelerdi bunlar. Hazreti Ebu Bekir söylüyordu. Ona göre bir şeyin doğru olup olmaması, bütün Hicaz ehlinin söyledikleriyle değil, gözünün nuru ve gönlünün mimarı Muhammedül Emin'in dedikleriyle ölçülürdü. Bunun için ne olmuş? Acaba öyle mi olmuş? Sizler yanlış anlamış olabilirsiniz ve bu işte başka bir iş olmalı. Siz böyle yorumluyorsunuz gibi bir kapıyı asla açmamış ve bir anlık bile olsa tereddüt emaresi gösterip müşrikleri sevindirmemişti. İşte bu sıddıkiyet makamıydı. Ve o günden sonra da Hazreti Ebu Bekir'e Sıddık denilmeye başlanacaktı. Çünkü hemen akabinde Hazreti Ebu Bekir Kabe'ye koşacak ve işin gerçek yönünü bizzat Allah Resulü'nden dinlemek isteyecekti.
Ya Resulallah, sen bunlara gecenin bir vaktinde Beyt-i Makdis'e gidip geldiğini söyledin mi?
Evet, diyordu Allah Resulü. Bir adım daha attı Hazreti Ebu Bekir. Maksadı müşriklerin baskısını hafifletmek ve Efendimiz'e yardımcı olmaktı.
Onu bana anlatır mısın? Çünkü ben oraya daha önce de gittim. Biliyorum.
Dedi. Efendiler Efendisi anlattıkça Hazreti Ebu Bekir
Evet, aynen dediğin gibi. Ben şehadet ederim ki sen doğru söylüyorsun ya Resulallah.
diyordu. Bu tavrı onu sıddıkiyet mertebesine yükseltecekti. Zira Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, sen ya Ebu Bekir, bundan böyle sıddıksın diyecekti. Artık bu nebevi nişan Hazreti Ebu Bekir'in ayrılmaz bir parçası olacak ve hep kıyamete kadar onun adıyla bütünleşecekti.
Kaynak Yayın Grubu sundu. Günaha bulanmış hayatlar, kaybolmuş benlikler, çorak gönüller, onunla yeniden hayat buldu. Karanlığın ortasında doğan güneş, çöle inen nur, bir rahmet peygamberi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz.